Siyah pota ve beyaz pota masa kurulum için ilk önce zemine düzgün bir şey, halı veya karton üzerine yatırıyorsunuz. Sonra streçli bir şekilde bunun içerisinde yapışkanlı olur. İçinde dört adet plastik ayaklara takılıyor. dört adet sabitleme vidası. Bunları elinize alarak kenara ayrı bir şekilde koyarsanız daha rahat olur. Montaj ederken tornavida veya şarjlı hiç fark etmez. Bu şekilde açtığınız zaman masada iki taraf var. Bir taraf ince, bir taraf kalın. İnce taraf yani dar kısım yukarıda olacak şekilde ilk başta montaj ederken sabitlerken masayı herhangi bir delik yerleri olmuyor. Siz kendiniz ayarlayacaksınız. Her eşit bir şekilde bunu parmakla, avuçla yapabilirsiniz. doksan santim, zaten yetmiş santim çapı var. Vidalar kendi orijinal vidalardır. Masayı ortaladıktan sonra, ortalı olduğuna emin olduktan sonra dört adet şu şekilde vidası var. Çok sıkmayacaksınız. Eğer sıkarsanız turu fazla döner. Vidalar yalama olur. Tutmaz. Bu şekilde plastikleri de son olarak bu şekilde buraya geçmeli sistemdir. Herhangi bir e, sert olabilir. Yani bir çekişle veya ısıtarak da takabilirsiniz. dört adet eşit bir şekilde karşılıklı. İkisi buraya, ikisi de buraya. Bu şekilde montaj sonlanmış oluyor.